Çocukların kanalda boğulmaması için elimizden geldiğince buralara yönlendiriyoruz. Biz de yardımcı oluyoruz. Yüzme bilip bilmeyenlere kursumuz var. Her sabah 9-12 arası. Biz de öğleden sonra 6 seansımız var. Çocuklar burada daha verimli olsun. Sağlıklı sularımız var. Boğulmamaları açısından burada görev yapıyoruz. Elimizden geldiğince çocukların mutluluğu için buradayız. Kurslarımız ücretsiz, seanslarımız açık havuzlarda ücretsiz. Kanallarda boğulmamaları için, hiçbir ailenin canı yanmaması için biz burada elimizden geldiğince belediyemizle birlikte çalışıyoruz, emek veriyoruz.
Yani abi ben diyorum ki barajlara girmesin çocuklar. Yani barajda da hayat kaybı yaşanıyor. Hani bazı kişiler öldü bizde de. Yani bazı arkadaşlarımız da barajlara girdi. Barajlara girmesin. Yani hayatları söz konusu. Yani ne kadar olursa olsun, yani ne kadar yüzme biliyorsa yine de girmesin hocam.
Burada yüzmeye geldim.
Nasıl geçiyor günün, anlat bize.
Çok eğlenceli ve çok güzel geçiyor. Arkadaşlarıma çok kanallara girmemelerini öneriyorum. Büyükşehir'in havuzlarına gelsinler.
Burada herkes geliyor, yüzüyor, çok eğlenceli. Kanala giriyorlar, burada boğuluyorlar. Gelsinler burada yüzsünler daha iyi.
Hocam burada sürekli Urfa'da kanala giren çocuklar çok oluyor. Ben ölenleri de duyuyorum, boğulanları da duyuyorum. Hocam burada Büyükşehir Belediyesi yani iki tane büyük havuz yapmış. Kanala girmesinler, burada gelsinler. Çünkü burası daha iyi. En azından can kurtaranlar var. Barajda can kurtaran yok. Yani o yüzden burası daha iyi bizim için.
Peki Allah.
Belediyemizin vermiş olduğu hizmetten dolayı çok teşekkür ediyorum. Yani çocuklarımız güzel bir şekilde yani banyo yapıyor. Yani havuza giriyor. Yani sağlıklı bir şekilde, güvenli bir şekilde, güvenliği var, her şeyi var. Yani memnunuz yani. Belediyemizden memnunuz şu anda. Yani kanallara gitmesin en azından. En azından kanallara gidip boğulmasın gençlerimiz.
Çocuklar çok keyifliydiler. Allah razı olsun. Bizim büyük belediyemize çok çalışması güzeldir. Her gün geliyor. Çocuklar her gün getiriyor.